Değerli arkadaşlar, HIT Elektronik Güvenlik Sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Bugün size 4G sim kartla çalışan, güneş enerjisiyle kendini besleyen 4G kameramız hakkında bilgi vereceğim. Kameramızın fiziki kutusunu göstereceğim. YS10 Solar modelimiz. Şu şekilde iki rengi mevcut. Bizde stokta bunun beyaz rengi var. Siyah rengi bizde şu anda stokta yok. Siyah rengini de beğeniyoruz. Beyaz renk olarak devam edeceğiz. Kutu üzerinde evrensel logolarla anlatılmak isteyenlerden tarif edeyim. Güneş enerjisi çalışır. Kablo bağlantısı yapılmaz. Dekorasyona zarar vermez gibisinden bir ifade. Ses gider ve gelir. Online olarak izleyebilirsiniz. Modeme ihtiyaç duymaz. Hafıza kartına kaydeder. İnsan hareketini algılayabilir ve kolay montaj yapılır. İşçiliğe ihtiyaç duymazsınız diyor. Kutumuzu şu şekilde açıyoruz. Tekrardan kutumuzun kapağını açacağız. Solar sistemin köpüğünü, kamera tabanını duvara tutturmak için vida yerlerini ayarlamak için bir etiketimiz, sticker'ımız mevcut ve panelimizi çıkartıyoruz. Panelimizi de kenara koyalım. Kameramız burada. Kameramızın pilleri ve aparatlarını çıkartacağız. Kutu içerisinden çıkan kamera ve paneli masamızın üzerine koyduk. Aşama aşama neler yapacağımızı size tarif edeceğim. Şimdi panelimiz arkasında kapağıyla 2, 4, 6 vidayla tutturulmuş pozisyonda. 2 vida takılı, diğer vidalarda bu plastik paketin içerisinde, poşetin içerisinde oluyor. Biz bu kapağı açtıktan sonra içinden çıkan 6 tane 18.650 görmüş olduğunuz 3200 miliamper olan pillerimizi artı ve eksi kutuplarına dikkat ederek takıyoruz. Yaylı kısımlar eksi, diğer taraflar artı kısmına denk geliyor. Toplam 6 adet pil takacağız.
Pillerimiz kutudan çıkıyor. Bu 6 pili taktıktan sonra kapağımızı kapatıyor ve 2, 4, 6 tane vidamızı sıkıyoruz. Ben iki tanesini takacağım. Sonra geriye kalanlarını takarım. Size göstermek için iki tanesini takıyorum. Evet. Bildiğimiz Samsung telefonlarda da kullanılan Luna tipi USB kabloyla burada Charging Port yazan bölüme geliyoruz. Kablomuzu takıp 2 amper ve üzeri güzel bir USB başlıkla panelimizi 7-8 saat kadar şarj ediyoruz. İlk dolumu biz yapıyoruz. Ondan sonra cihaz kendisi güneşten aldığı enerjiyle senkronize bir şekilde harcayarak ve doldurarak devam ettiriyor. İlk şarjı yapacağız. Panelimizi bu şekilde 7-8 saat güzelce şarj ettikten sonra panelimiz dolacaktır. Kameramızın üzerine panelimizi monte edeceğiz. Onu göstereceğim. Ayrıca şöyle bir durum da var. Dilersek kamerayı bir balkon altına, saçak altına veyahut da bir korunaklı bir yere yerleştirip istediğimiz yere veyahut da iç ortam da olabilir. Panelimizi içinden çıkan ayakla kameradan daha uzak bir noktaya monte edebiliyoruz. İki şekilde yani panelimiz kameradan uzak bir yerde, kamerada başka bir yerde olabiliyor. O da bir seçenektir. Ben şimdi size kutu üzerinde görselde olduğu gibi panelimizi kameranın üzerine takma şeklini göstereceğim. Çok basit bir şekilde içinden çıkan bu gördüğünüz montaj aparatını kameraya doğru getirip solar panelimize getirip burada görmüş olduğunuz gibi poşetteki vidaları masaya şöyle dökelim. Burada alyanlı olan iki alyanlı vidayı içinden de çıkan alyanla tutturacağız.
Ara aparatı, ara ayak parçasını güneş panelimize monte ettikten sonra kameranın üzerinde bir plastik tıpa var. Bu tıpayı çıkartıyoruz. Antenlerimizi yatıralım. Buraya getirip takıyoruz. Taktıktan sonra oynamasın diye yanlardan sabitleniyor. Bunun da ayrıyeten vidası poşetin içerisinde mevcut. Paneli taktıktan sonra aşağı ve yukarı oynatabiliyoruz. Güneşin geliş noktasına göre çapraz veyahut da aşağı yukarı bunu oynatabiliyoruz. Bu şekilde panelin montajını yaptık. Panelimizin montajını yaptık. Yanlardan vidalarını sıkıp sabitledikten sonra şu şekilde USB Type-C, dilerseniz buradan USB Type-C ile de cihazı çalıştıracak enerjiyi USB kafalık adaptörle de verebiliyorsunuz. Yani illa solar sisteme gerek yok. İsterseniz bir powerbankla veyahut da direkt USB kabloyla kamerayı besleyebiliyorsunuz. Bu da kameranın pili ne kadar az kullandığını gösteren bir durum. Buradan kablomuzu USB Type-C takıp somununu sıkarak sıvı temasından koruyoruz. Contalı bir şekilde kapanmış oluyor. Kameramızın fiziki montajı bu şekilde. Şu anda kameramız çalışmaya hazır. Şu şekilde koyalım. Şimdi kameramızın şu arkasında görmüş olduğunuz SD kart ve sim kart yuvasındaki tek vidayla tutan contalı kapağını açacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi kameramızın aç kapa, sol taraftaki şu tuş aç kapa, sağ taraftaki reset, üstteki SD kart yuvası, alttaki de şu görmüş olduğunuz şu arkadaki de sim kart yuvasıdır. Şuradan da aynen yine Luna Samsung girişleriyle cihazımızı besleyebiliyor, şarj da edebiliyoruz. Turkcell, Vodafone, Türk Telekom fark etmiyor. Tüm operatörlerin kartlarını 4.5G son sistem uyumlu kartlarını cihazımız destekliyor. Yalnız sim kartların pin kodu olmaması gerekiyor. Eğer pin kodu olan bir sim kart kullanacaksanız bunu telefonunuzdan pin kodunu kaldırarak cihaza takmanız gerekiyor.
Sim kartların ön kısmı sol ucunda gördüğünüz gibi kesiklik vardır, kertik eksikliği vardır. Bunu getirip aynen burada görüldüğü gibi şu şekilde çip altta kalacak şekilde şuradaki sim kart yuvasına takıyoruz. Taktıktan sonra bir sivri cisimle veyahut da tırnağımızla bastırıyoruz ve klik sesini duyuyoruz. Aynı şekilde şuradan da SD kartımızı takacağız. Kameramız SD karta kaydedecek. 128 GB SD kart destekler. 128 GB ile 7-24 saat kayıt yaptığında tam bir ay kayıt yapar. Eğer mekanda hareket yoksa çok daha uzun süre kayıt yapacaktır. Kapağımızın etrafında silikon contası mevcut. Kapağımızı kapatıyoruz. Kilitleniyor ve buradan vidamızı takacağız. Aynen biraz önce size söylediğim şeylerde burada kameranın kapağının üzerinde aynen şeklinde burada yazıyor, gösteriyor. Hafıza kartı, sim kart, on off ve reset butonu olarak. Buradan da USB port for factory programlama ve şarj etme yeri diye yazıyor. Kameramızın fiziki kuruluşu bitti. Şu şekilde şurada şarj ve diğer tarafında da on off butonu mevcut. Kameramızı on pozisyonuna getiriyoruz. Kameramızın üzerindeki kırmızı lamba maviye dönecek. Maviye döndüğü zaman sim kartı algıladığını gösterir. Biz de bu arada cep telefonumuza uygulamayı yükleyeceğiz. Cihazımız resmi ithalat ürünüdür. IMEI numarası BTK'dan kaydettirilmiş yasal bir üründür. Kapanma riski yoktur. Bu tip cihazları fiyatsal bakımdan yüksek hale getiren şey IMEI numaralarının BTK'dan kaydettirilmesi, bataryalı akülü bir sistem olmasıdır. Alibaba, AliExpress gibi Çin sitelerinde çok uygun fiyatlara cihazlar bulunabilir. Fakat bu cihazlar belli bir müddet sonra IMEI'den dolayı kapanacak ve çöp hale gelecektir. Biz cihazları numune bazında getirdik denemek için. Bizim cihazlarımız neredeyse tam olarak cihazları denemeden kapandı. Dolayısıyla bizim fiyatlarımızı yüksek bulan arkadaşlar, bizim bu ürünlere 2 yıl garanti verdiğimizi, resmi olarak BTK'dan cihazları kaydettirdiğimizi, Herhangi bir sıkıntıda, problemde ürünlerimizin arkasında olduğumuzu dikkate alarak fiyatı değerlendirsinler. Yoksa AliExpress, Alibaba'dan bu cihazlar dediğim gibi uygun fiyata alınabilir. Türk sim kartlarını desteklemez. Bunlar Avrupa uyumlu cihazlardır. PAL sistemdir. Türk sistemine uygundur. Detayını bilmeyen arkadaşlar dediğim gibi cihazları 3-5 kuruş aşağısına alıp kendini mağdur edebilir. Ondan sonra bizi telefonla arayıp işte bizim de işte internetten bir cihaz aldık çalışmıyor, bize yardımcı olabilir misiniz gibi gayri ahlaki insanlarla telefonda muhatap olmak zorunda kalıyoruz. Cihazımız dört dörtlük bir cihazdır. Maden, arıcılar, hobi bahçeleri, köylerde, internetin olmadığı yerlerde kullanılacak muazzam bir üründür. Düz mantık şeklinde üzerinde bir solar panel, altında pil gibi düşünmeyelim. Kameranın yazılımı, solar panelin güneşten aldığı enerjiyi anında pile depolayıp lityum iyon bataryalarla ve yazılımla beraber senkronize çalışıp çok az bir enerjiyle üzerindeki sensör vasıtasıyla, insanı algılayan sensör vasıtasıyla pili en az şekilde kullanarak uzun süre çalışmasını sağlayan tamamı komplesi solar sistem altyapısıyla üretilmiş özel bir üründür. Yoksa dediğim gibi büyük paneller, akü, jel akü vesaire 12 voltla çalışan kameralarla bu sistem yapılabilir. Fakat bu kameranın çalışma prensibi tamamen pili nasıl az kullanabilirim, ne kadar çok kayıt yapabilirim, kullanıcıya internet vasıtasıyla nasıl bilgi verebilirim şeklinde dizayn edilmiştir. Kameramız profesyonel bir kameradır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde an itibariyle bu sektörde bundan daha güzel bir cihaz yoktur. Cihazımıza çok güveniyoruz. 0212 511 38 68 telefon numaramızdan bize ulaşılırsa cihazla alakalı detaylı bilgi verebiliriz. Yoosee.com.tr web adresimizde cihazın görsel resimleri, videosu, teknik içeriği zaten mevcut. Çok güzel bir kamera. Gelecek vadeden, ümit vadeden, kullanıcıların da şu anda sattığımız cihazlardan çok memnun olduğu bir cihaz. Gerçekten YS10 solar kameramıza güveniyoruz. Bize ulaşabilirsiniz.